Evet, gecenin son maçı olan İnegöl Galaxy ile Köfteci Hikmet'in karşılaşmasını izledik. Köfteci Hikmet galip geldi. Ee, takım kaptanı burada. Maç hakkında görüşleriniz nelerdir? Ne düşünüyorsunuz? Nasıl oynadınız?
Vallahi arkadaşları tebrik ediyoruz. Çok iyi oynadılar. Biz onlardan daha iyiydik. Nitekim farklı kazandık diyebiliriz.
Hı hı.
Herkes görevini yaptı. Özellikle defansta İrfan arkadaşımız gerçekten bugün bir defansın yapması gereken her şeyi yaptı. Sıfır hatayla oynadı. Okan kardeşim de öyle.
Evet.
Golleriyle takımın galip gelmesine yardımcı oldu. Ben de bir tek golle katkı yaptım. Aylardan sonra sakat olan Okan arkadaşımız iyileşti ve takımla birlikte biz de. Onun da çok katkısını görüyoruz. Teşekkür ederiz ve sözü ona bırakıyorum ben.
Okan, sen ne düşünüyorsun?
İlk önce rakibi tebrik etmek istiyorum. Gerçekten güzel bir maç oldu. Biraz sert oldu ama hani iki takımın iyi olmasından kaynaklanıyor bence bu. Ee, ben de bayağıdır sahalardan <laughs> uzaktım. Öyle diyeyim. Yeni geldim. Ee, gelmemle takım kazanmaya başladı. İnşallah bundan sonra da ilerisine bakacağız. Ama rakip ailesine de teşekkür ederim.
Evet, İrfan da burada. Defans oyuncusu. Sen ne düşünüyorsun?
Tek bir cümle söylemek istiyorum. Bu ligde şampiyon olamazsak biz gönüllerin şampiyonuyuz. Köfteci Hikmet Allah'ın izniyle inşallah bu ligde şampiyon olacak. Köfteci Hikmet'e çok güveniyorum. Takımımız çok iyi. Bugün çok iyi top oynadık. Gerçekten arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bravo kaptan!